Kuraklık tehlikesi su kaynaklarının daha verimli kullanılmasının önemini ortaya koydu. Yağmur suyu hasadıyla su biriktirmek de gündemde. Peki bu yöntem nasıl uygulanıyor? Yanıtlar haberimizde.
Bazen binalara kurulan depolarda, bazen de göletlerde su toplanıyor. Yağmur suyu hasadı suyun geri dönüştürülerek yeniden kullanımını sağlıyor.
Susuzluk tehlikesinin konuşulduğu bu günlerde su kaynaklarının kısıtlı olması bazı tedbirler gerektiriyor. İşte uzmanlar tam bu noktada yağmur suyu hasadını öneriyor. Bu yöntemle birlikte her bir yağmur damlasının boşa gitmesi önlenmiş oluyor.
Yağmur suyu hasadı iki farklı yöntemle uygulanıyor. Bunlardan biri binalarda kurulan depolama sistemiyle yapılıyor.
Binaların altına bir depo inşa edip çatılardan gelen suları toplama suretiyle tekrardan kullanım olarak sunabileceğimiz bir sistem. Bundan sonra onu kullanımı için biraz filtrasyondan geçirmeniz lazım. Doğrudan aslında o suyu bahçe sulamasında kullanabilirsiniz, peyzaj sulamasında kullanabilirsiniz. Musluklardan da aksın, ben tuvaletlerde, rezervuarlarda özellikle kullanayım diye istiyorsanız o zaman bir filtrasyondan geçirmeniz lazım.
Diğer bir yöntemse suyun göllerde toplanması. Bu konuda yerel yönetimlere büyük görev düşüyor.
Burası aslında bizim bir yağmur suyu depolama alanımız. Bunu yapmanın yolu uygun yerde, eğer cazibe de eğim de mümkünse bu tarz alanları oluşturup düşük kotlu alanlarda yağmur sularını yağmur yağdığı anda o tarafa yönlendirmek lazım. Hiçbir enerji harcamıyorsunuz. Sadece doğal eğimden yararlanıyorsunuz.
Yağmur hasadı sel ve taşkınları önlemekte de faydalı.